Kiralık müstakil villa isteyenler Sarımsaklı'dayız. Denize 400 metre mesafedeyiz. Bu insanların tamamı eve, denize yürüyerek gidip geliyorlar. Kiraya vermeyi planladığımız mülkümüz burası. İki katlı, 3 tane odası var.
3+1.
3+1 bir daire. Güzel bir bahçesi var. Bahçesinde narları var. Narları olmak üzere. Yeni kiracımız bu narları yiyecek. Burada da zeytinleri var. Çok da güzel zeytin bağlamış. Yeni kiracısı buranın kışlık zeytinyağını buradan çıkartır. Bir tane kulübemiz var. İçerisinde fazla malzemelerinizi koyabilirsiniz. Buraya küçük bir bostan yapabilirsiniz. Zaten domatesiniz, biberiniz ekili. Sadece hasat kalmış geriye. Bir de mandalina ağacımız var. Burada bir narımız daha var. Güzel de bir verandamız var. Burası arka veranda. Şimdi ev çok temiz. Ayakkabımı çıkartıyorum. Abi kolay gelsin. Burada bir küçük lavabomuz ve banyomuz var. Duştan geldiğiniz zaman hemen içeriye girip, denizden geldiğiniz zaman hemen yıkanabileceğiniz ankastreleri takılı olan ferah geniş bir mutfağınız var. Burada pişiriyorsunuz, burada yıkıyorsunuz. Ferah bir mutfak. Burada bir ada var. Burada masanıza servisinizi yapıp toplaması da kolay oluyor. Kadınlarımız sever böyle hızlı işleri. Burası salonumuz. İsteyene eşyalı, isteyene eşyasız da verebiliriz. Burada bir balkonumuz var. Veranda altı, çok fazla rüzgar almayan. Denizi görüyor mu? Denizi görmüyor. Yok, hayır, denizi görmüyor. Burası bitişik nizam bir villa. Sırt tarafında bir ev olduğu için sıcak da olur. Çok fazla rüzgar da tutmaz bu ev. Ferah bir antremiz. Burada bir ortak bir banyomuz var. Hamam kurnası var. Fayansları değişmiş. Belki bir duşakabin isteyebilir. Mal sahibiyle konuşuruz o konuyu. Burası yatak odası. İdeal ölçülerde. Burası geniş olan yatak odası. Ha, daha önce burada balkon varmış. Balkon içeriye alınmış. Daha kalabalık yaşayabilmek için. Burada bir odası var. Burada da üçüncü yatak odası var. Yerimiz kiralıktır. Yeni kiracı adayımıza, Ayvalık'ta yaşamak isteyenlere, herkese selamlar.